Merhaba arkadaşlar. Ben Emin Hamurlu. Görselde gördüğünüz gibi hani açıköğretim okuyup hem de cebimizde para kalmasını istiyorsanız hemen bu videoyu kısaca izleyin. Siz de bilgi sahibi olmuş olursunuz. Sizi sıkmadan anlatacağım. Cebimize kalan para aslında bizim cebimizde zaten var olan para. Yani şöyle, otobüs biletinden kar ettiğimiz para. Hemen anlatıyorum. 2 dakika süren bir videomuz var ortalama. Şöyle anlatayım. İzmir için bahsedelim. Tam bilet İzmir'de günlük 2.60 liradan gidiş dönüş 5.20. Aylığa vurduğumuzda 26 günden 135 lira para yapar. Yıllığı ise 135 liradan 12 ay çarparsak 1622 lira para yapıyor. Şimdi diyelim ki açık öğretime yazıldığımızda hemen bir öğrenci kartımız zaten oluyor. Öğrenci bileti için ise şöyle, günlük 1,5 lira, gidiş dönüş 3 lira yapar. Aylık 26 günden 78 lira. Yıllık 12 aydan 936 lira para yapıyor. Aradaki fark tam ve öğrenci arasındaki verdiğimiz, kazandığımız karımız şöyle. 1622 liradan tam biletten öğrenci farkını çıkarttığımda 686 lira kar etmiş oluyoruz. 2017 üniversite harçları, 2 yıllık üniversite için söylüyorum. 205 lira birinci yarı yıl, 205 lira ikinci yarı yıl. Yani 410 lira. Bu öğrenci kartına ettiğimiz karın içinden bu 410 lirayı çıkartsak dahi hala elimize 276 lira para kalıyor. Yani biz üniversite okuyarak zaten yol parasından 276 lira kar ediyoruz. Ve bu fazla fazla bize yeter. Ayrıca bunun alışveriş üzerine yeme içmede ettiğimiz öğrenci kartının bize sağladığı faydaları eklemiyorum bile. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Videoların devamı için beni takip edin.